Hayat bir anda değişebilir. Tek bir karar, tek bir telefon görüşmesi, tek bir cesaret anı tüm yolculuğunuzu değiştirebilir. Sadece 10 dakikanın bu değişimi başlatmak için yeterli olabileceğini söylesem, içinizdeki ateşi yakmak ve sizi, potansiyelinizi tam olarak ortaya çıkaracak bir yola sokmak için 10 dakika. Bu sihirle ilgili değil, bu zihniyetle ilgili. Bu gününüze daha fazla saat eklemekle ilgili değil. Elinizdeki dakikaları en üst düzeye çıkarmakla ilgili. Kendinize, hayallerinize, geleceğinize yatırım yapmak için 10 dakika. Şüpheleri susturmak ve içinizdeki gücü kucaklamak için 10 dakika. Bu ilk adımı atmaya hazır mısınız? Bu bir hile değil. Bu bir eylem çağrısı. Gücünüzü geri kazanmak ve hak ettiğiniz hayatı tasarlamak için bir çağrı. Düşüncelerinizin, inançlarınızın ve eylemlerinizin kontrolünü ele almakla ilgili. İçinizde bulunan durdurulamaz gücü serbest bırakmakla ilgili. Her şey inançla başlar. Bir şeye ulaşmadan önce, önce onun mümkün olduğuna inanmalısınız. Kendinize, yeteneklerinize, büyüklüğe ulaşma potansiyelinize inanın. Bu kibirle ilgili değil, öz farkındalıkla ilgili. İçinizde uyuyan inanılmaz gücü tanımakla ilgili. Şüphe bir hırsızdır. Hayallerinizi daha uçmadan çalar. Kendinizden şüphe ettiğinizde başkalarının da sizden şüphe etmesine izin vermiş olursunuz. Ama inandığınızda, gerçekten inandığınızda dağları yerinden oynatabilecek bir gücü serbest bırakırsınız. İnanç eylemi besler, azmi besler, başarıyı besler. Gerçekten ne istiyorsun? Hangi hayalleri öz şüphenin altına gömdün? Onları ortaya çıkarma zamanı. Onları inançla besleyin. Gerçeğe dönüşmelerini izleyin. Unutmayın, sahip olduğunuz tek sınır, kendiniz için koyduğunuz sınırlardır. Korku doğal bir insan duygusudur. Bizi korumak, güvende tutmak için var. Ama korku bizi felç de edebilir. Hayallerimizin peşinden gitmekten alıkoyabilir. Güven oluşturmanın ilk adımı korkularınızı kabul etmektir. Onları görmezden gelmeye veya yokmuş gibi davranmaya çalışmayın. Onlara doğrudan bakın ve seni görüyorum deyin. Korkularınızı kabul ettiğinizde onlara meydan okumaya başlayabilirsiniz. Kendinize sorun, olabilecek en kötü şey nedir? Çoğu zaman cevap, korkunun kendisinden çok daha az korkutucudur. Unutmayın, cesaret korkunun yokluğu değil, ona rağmen hareket etmektir. Korkularınızla her yüzleştiğinizde güçlerini azaltırsınız. Kendinize düşündüğünüzden daha güçlü olduğunuzu kanıtlarsınız. Ve her küçük zaferle güveniniz artar. Unutmayın, korkunun üstesinden gelmenin tek yolu onun içinden geçmektir.
Zihinlerimiz güçlü araçlardır. Neye odaklanırsak onu çekeriz. Görselleştirme bu gücü kullanır. İstediğiniz sonucun net, canlı bir resmini oluşturmakla ilgilidir. Görün, hissedin, zaten oluyormuş gibi deneyimleyin. Hedeflerinize ulaştığınızı hayal edin. Başarının coşkusunu hissedin. Başarı duygusunu kucaklayın. Görselleştirme hayal kurmak değildir. Bilinçaltınızı programlamanın bilinçli bir uygulamasıdır. Hedeflerinizi sürekli olarak görselleştirdiğinizde beyninize güçlü bir mesaj gönderiyorsunuz. Ona ne istediğinizi söylüyorsunuz ve beyniniz onu gerçekleştirmenin yollarını bulmaya başlayacak. Bir vizyon panosu oluşturun. Hedeflerinizi yazın. Kendinizi size ilham veren imgeler ve olumlamalarla çevreleyin. Görselleştirmeleriniz ne kadar ayrıntılı ve canlı olursa o kadar etkili olurlar. Unutmayın, kendi hayatınızın sanatçısısınız. Başyapıtınızı boyayın. 5. Bölüm: Olumlamalar, hayallerinize hayat vermek. Kelimelerin gücü vardır. Kendimize söylediğimiz sözler gerçeğimiz olur. Olumlamalar, olumsuz düşüncelere ve inançlara meydan okuyan olumlu ifadelerdir. Henüz tam olarak inanmasanız bile onlar gerçeğin bildirimleridir. Onları her gün inançla tekrarlayın. Yapamam demek yerine yapabilirim deyin. Yeterince iyi değilim demek yerine değerliyim deyin. Sizinle yankı bulan olumlamalar seçin. Onları yazın. Onları söylerken kendinizi kaydedin. Gün boyunca onları dinleyin. Olumlamalar, zorlukları inkar etmekle veya her şeyin mükemmel olduğunu iddia etmekle ilgili değildir. Bakış açınızı değiştirmekle ilgilidir. Olumluya, mümkün olana odaklanmayı seçmekle ilgilidir. Unutmayın, en çok ne düşündüğünüz olursunuz. 6. Bölüm: Bilgi güçtür, yolculuğunuzu beslemek. Mümkün olduğunu bilmediğiniz şeye ulaşamazsınız. Bilgi güçtür. Yolculuğunuzu besler, ufkunuzu genişletir ve bilinçli kararlar almanızı sağlar. Kitap okuyun, podcast dinleyin, seminerlere katılın. Kendinizden daha zeki insanlarla çevrelenin. Asla öğrenmeyi, büyümeyi, gelişmeyi bırakmayın. Eylemsiz bilgi işe yaramaz. Sadece bilgi tüketmeyin, uygulayın, deneyin. Hata yapın. Hatalarınızdan ders çıkarın. Ne kadar çok şey bilirseniz o kadar kendinize güvenirsiniz. Ne kadar çok şey öğrenirseniz, öğrenecek ne kadar çok şey olduğunu o kadar çok fark edersiniz. Öğrenmeyi yaşam boyu süren bir arayış haline getirin. Merakı kucaklayın, soru sorun, statükoya meydan okuyun. Dünya sizin sınıfınız. Keşfetmeyi asla bırakmayın.
7. Bölüm: Eylem, hayalleri gerçeğe dönüştürmek. Eylemsiz hayaller sadece fantezilerdir. Artık özlemlerinizi somut adımlara dönüştürmenin zamanı geldi. Hedeflerinizi daha küçük, yönetilebilir görevlere ayırın. Bir plan yapın. Son tarihler belirleyin. Kendinizi sorumlu tutun. Eylem ivme kazandırır. Sizi ileriye doğru iten bir dalgalanma etkisi yaratır. Mükemmel anı beklemeyin. Asla gelmeyecek. Elinizdekilerle olduğunuz yerden başlayın. Ne kadar küçük görünürse görünsün, o ilk adımı atın. Önemli olan mükemmellik değil, ilerlemedir. Attığınız her adım ne kadar küçük olursa olsun sizi hedeflerinize yaklaştırır. Büyük ve küçük tüm zaferlerinizi kutlayın. Çabanızı takdir edin. Adım adım ilerlemeye devam edin. 8. Bölüm: Esneklik, engellerden sonra ayağa kalkmak. Engeller kaçınılmazdır. Başarısızlıklar yolculuğun bir parçasıdır. Önemli olan onlardan kaçınmak değil, onlara nasıl tepki verdiğinizdir. Esneklik, zorluklardan sonra ayağa kalkma, hatalarınızdan ders çıkarma ve daha güçlü geri dönme yeteneğidir. Engellerin sizi tanımlamasına izin vermeyin. Onları büyüme fırsatları, başarıya giden basamaklar olarak görün. Sundukları dersleri kucaklayın. Yaklaşımınızı ayarlayın ve ilerlemeye devam edin. Unutmayın, başarılı her insan sayısız zorlukla ve engelle karşılaşmıştır. Onları diğerlerinden ayıran şey, azimleri, öğrenme ve uyum sağlama yetenekleridir. Sizin de içinizde aynı yetenek var. 9. Bölüm: Günlük kahramandan ilham almak. İlham beklenmedik yerlerden gelebilir. Her zaman ünlü kişilerden veya sıra dışı bireylerden gelmek zorunda değildir. Çevrenize bakın. Her gün aramızda kahramanlar var. Zorlukların üstesinden gelen, hayallerinin peşinden koşan, dünyada fark yaratan insanlar. Onların hikayelerinden ilham alın. Bırakın onların esnekliği sizinkini beslesin. Unutmayın, onlar yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. İnsan ruhu inanılmaz şeylere muktedirdir. Büyüklüğe ulaşma potansiyelinizi asla küçümsemeyin. Dünyadaki iyiyi arayın. Başkalarının başarılarını kutlayın. Bırakın onların yolculukları sizi ilerlemeye devam etmeniz için ilham versin. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. 10. Bölüm: Öz inancın dalgalanma etkisi. Kendinize inandığınızda bu bir dalgalanma etkisi yaratır. Çevrenizdekilere ilham verir. Onları kendilerine inanmaları için güçlendirir. Öz inancınız bulaşıcı hale gelir. Pozitifliği ve olasılığı yayar. Dünyada görmek istediğiniz değişim olun. Hayallerinize inanın, tutkularınızın peşinden gidin ve başkalarını da aynısını yapmaları için teşvik edin. Birlikte her şeyin mümkün olduğu bir dünya yaratabiliriz. Herkesin potansiyelini tam olarak kucakladığı bir dünya hayal edin. Öz şüphenin yerini sarsılmaz bir öz inancın aldığı bir dünya. Seninle başlıyor, bizimle başlıyor.
11. Bölüm. 10 dakikanız şimdi başlıyor. Hemen şimdi 10 dakikanızı ayırın. Sessiz bir yer bulun. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Ve inanın. Kendinize inanın. Hayallerinize inanın. Aklınıza koyduğunuz her şeyi başarmak için içinizdeki güce inanın. İşte senin anın. Bu senin yolculuğun. İşte parlamanın zamanı. Dünya seni bekliyor. Dışarı çık ve başar.